Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok.
Merhaba. Kır kalemini ve bana bak evvela. Derin bir nefes al, kibrin altın ayları bu. Öğle, akşam ve sabah aldılar aklımızı başımızdan. Bak bu ne fena, pekala. Aç kulağını ve sözcükleri esir al. Düşün ne yaptığını. Ardından da gene sar. Bu aptallar olmasa müzik yapamazdım mesela. Ben müzik yapmak da istemiyorum artık vesselam. Kollarım mosmor, çünkü paranın rengi değişir. Bir yavşağın gözüne çarpar, bunu da indirgeyişim. Ardından hiçbir şeyini önemsemediğim dünya köle olur tanrısına. Tanrı mı? Kimin tanrısı lan? Beyinsizlerin yücelttiği kodumun pop kültürü. Zeka olarak geçemediniz lan çoğunuz on dördünü. Bunları anlatmaktan da yorulmuyoruz, gördünüz. Birkaç ümit veren şey vardı, onu da çok gördünüz. Olmuyor konuşmaya ihtiyaç, emin ol. Çık dışarı, kirlen biraz, bir silah edin. Her şeyden kurtulsana intihar edip. Nasıl hissediyorsun? Her şey bitti yani, bitti yani.
Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok.
Katma değer kaideler öfkemi tahrik eder, parmaklar işaret levhası, öteyi tarif eden bir fil Mahmut her adım, halkın eli ebabil kanadı, mamafi korkarım bu çağ bir gün Habil'i de katil eder, ağızlarınıza çekili ambalaj, dublajlar konuşur, her kadraj namlu egoya hırslı, sondajlar vurulur tarih, posterler kustu talih, makyaj da pustu sahi, sanatta küstü, çünkü sürdü kahkahalarınız. Böyle devam edin aha tamah edin, bilmeyin salat nedir izleyin cehaleti doğruyu, çarmıha gerin tirana kibir, rüküya matah din, bilmeyin siz bilmeyin peyni budamak için bileyleyin kesmeye değil, cihat değildir bir kahinin kehaneti, var olabilmektir yanında sefaletin, insanın dişlerinde dünyayı, insanın bilakis gözlerinde ziyayı, insanın inanın kursanda gayyayı, insanın ansızın sağında furyayı, sıkası yakıp yıkası gelir, gülmek yok değil aga.
Gülmek var ama bu yüzden şimdi hiç mi hiç sırası değil.
Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok bize gülmek yok. Gülmek yok bize gülmek yok aga, gülmek yok.